Merhaba. Eee, fizik bölümü okumakla ilgili şöyle bir soru aldım. İşte Türkiye'deki birkaç tane üniversite dışında fizik okuması önerilmiyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Diğerleri üniversiteleri de tercih edebilir miyiz? Yurt dışına gidebilir miyiz diye. Şimdi bu soruya ben şöyle cevap verebilirim. Birincisi arkadaşlar, lisans fizik eğitiminizi nerede alırsanız <laughs> alın dersler belli. Tamam mı? Ama tabii ki bazı üniversitelerde bunu İngilizce okursunuz. Bazı üniversitelerde tamamen programın yüzde otuzu Türk, İngilizce olabilir, tamamı Türkçe olabilir. Üniversitelerimiz arasında tabii ki belli başlı farklılıklar var. Seçmeli dersler farklı, e, vesaire. Ama alacağınız fizik eğitiminin temel dersleri aynı ve olay tamamen sizde bitiyor arkadaşlar. Yani ben şunu söyleyemem. Ee, sadece şu üç üniversitede fizik okunur, şu beş üniversitede fizik, bunu neye göre söyleyeceğim yani? Bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Biraz da hadsiz bir, e, yorum olarak geliyor. Olay sizde bitiyor. Siz ne okumak istiyorsunuz, ne kadar emek harcayacaksınız? Yani şu, şu değil ama bakın, üniversitelerin bir eğitim, e, politikası olur. E, bir yönetmelikleri olur, kuralları olur. Atıyorum bir üniversitede, e, hocaların, e, ödev vermesi, e, olabilir yönetmelikte sınav yerine. Bir üniversitede olmayabilir. Yani böyle farklılıkları olabilir üniversitelerin. Tabii ki, e, imkanları farklı olabilir vesaire, dil eğitimleri farklı olabilir. Siz bunu bir bütün olarak bakıp karar verin. Ama ben işte şu beş üniversitenin dışından bir fizik bölümünden mezun olacak, hiç yurt dışına git... Bu yanlış bir şey. Böyle bir şey yok yani. Olay sizde bitiyor. Siz ne kadar emek vereceksiniz ve ne kadar çabuk araştırmaya bulaşacaksınız. Bu önemli. Yani seçeceğiniz üniversitelerdeki gidin gerçekten bu ülkedeki bütün fizik lisans programlarını alın bir böyle karşınıza göreceksiniz. Derslerin adı aynı. Ders kitapları da aynı. Tamam yani kuantum fiziği kuantum fiziği. Yani X hoca da anlatsa, Y hoca da anlatsa, X üniversitesinin amfisinde dinleseniz de aynı. Siz dinleyeceksiniz. Siz yani bir şöyle farklılıklar bakın olabilir. Bir hoca size kitaptan soru sorabilir. Bir hoca ödev verebilir. Ödevlerinizi değerlendirebilir. Bir hoca sorularını oturup kendi yazabilir. Dünyada hiçbir kitapta olmayan. Ya bu, bu gibi farklılıklar olabilir tabii ki. Ama siz, olay sizde bitiyor ve herhangi bir, dediğim gibi bu bir, yani yurt dışında dediğim gibi şöyle ki arkadaşlar, bir, e, bunu pek konuşmadık ama siz lisans üstü başvuruları yaptığınızda da Kuantum fiziği almışsınız. Almışsınız yani. O X, Y, Z üniversitesinin bir önemi yok onlar için. Orada kuantum fiziği yazıyor mu yani? Bu bir üniversiteden mi? An- anlatabiliyor muyum? Bu önemli olan. Ee, üniversitenizin e, isminden çok, <laughs> yani çok iyi üniversitelerde on yılda bitiren öğrenciler de var. Bir de hani normal bir sıralamada öğrenci alıp dört yılda dört nokta sıfır ortalamayla bitiren, bir de araştırma tecrübesi de bu üniversiteyi bitiren bir öğrenciye tabii ki dünyanın bütün yüksek lisans programları açık yani. Anlatabiliyor muyum? Olay sizde bitiyor.